Değerli dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 10 Temmuz Cumartesi gününün maç tahminlerinde bulunacağız. Norveç Ligimiz var. Bir de Romanya Süper Kupası final maçı var. Onları sizlere değerlendireceğiz. Güzel maçlar var. Ufak ufak yapacağız. Ondan önce bir gün sonra, yani yarın Euro 2020'nin finali var. Yine Norveç Ligi'nden maçlar var. Onları da bir sonraki videomuzda paylaşacağız. Güzel geçirdik Euro 2020'yi. Güzel tahminler yaptık. Konferans Ligi önelemeleri başladı. Öneleme turları başladı. Harika gidiyoruz orada da. Gerçekten de yani çok iyiyiz. Şükürler olsun. Allah utandırmasın. Onun üzerine Şampiyonlar Ligi elemeleri başlıyor. Galatasaray'ımızın maçı var. Onları da burada değerlendireceğiz. Ondan sonrasında da zaten şurada 25 gün sonra falan liglerimiz başlıyor. Tekrar hızlı adımlarla, büyük yüksek tempoyla saldırmaya başladık. Zaten hiç durmamıştık ama daha yüksek tempoyla devam edeceğiz. Sizleri de aramızda görmek isteriz. Açıklama kısmında Telegram grup linkimiz var. Oradan aramıza katılabilirsiniz. YouTube'dan katıl butonu üzerinden de katıl grubumuza gelebilirsiniz. Cüzi bir miktar ödeyerek. Bu şekilde videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bizim için önemli bunlar. Abone olursanız da seviniriz. Sizleri seviyoruz diyerek çok uzatmadan ilk maçımıza geçelim. Norveç Ligi'nden ilk maçımız Mjøndalen Haugesund karşılaşması. Haugesund iyi bir ivme yakaladı. Gidiyor. Güzel futbol oynuyorlar. Mjøndalen güzel futbol oynuyor ama defanstaki o sorunu çözemiyor. Gol atmak konusuna gelince atıyor ama defansta da gol yeme problemi çekiyorlar. Temposu iyi bir takım. Bence 2-3 hafta sonra daha farklı bir takım olacak Mjøndalen. Öyle olacağını düşünüyorum, görüyorum. Kadrosuna falan baktığımızda, oyun temposuna baktığımızda. Dediğim gibi bu karşılaşma güzel bir karşılaşma olacaktır. Çekişmeli bir maç olacaktır. Gol bahislerine girmeyeceğim. İsteyenler oran yeterse 1.37 gibi bir oranı var. 1-0 çifte şansı değerlendirebilirsiniz. İsteyenler de 2.60'ı tekten alabilirler. Maç sonucu 1'i. Ben Mjøndalen'ın bu karşılaşma üzerinde kaybetmeyeceğini, aksine kazanacağını düşünüyorum. Bu şekilde değerlendirdim. Rosenborg'un karşılaşması vardı. Ona değinmedim. Biraz ters bir maç gibi geldi bana. Ona yine Telegram grubumuzdan değiniriz. Onu oradan yaparız. Üzerine bu maçtan sonra Sandefjord Sarpsborg karşılaşması var. Sandefjord de 2 haftadır kazanıyor. Bunlardan bir tanesi Bodo Glimt olmasına rağmen güzel futbol oynadılar. Yani enteresan, şaşırttılar aslında. Sarpsborg ise o ligin yine güzel takımlarından bir tanesi. Hani orta seviye takımlarından bir tanesi. Güzel futbol oynuyor her ikisi de. Sandefjord geçtiğimiz hafta gol yemedi. 2-0 bitti karşılaşması. Ben bu karşılaşma üzerinde karşılıklı gol var olabileceğini düşünüyorum. İsteyenler maç sonucu 0'da değerlendirebilirler 2.86'dan. Böyle 1'den 0, 2'den 0 gibi bir maç çıkabileceğini düşünüyorum bu karşılaşma üzerinde değerlendirebilirsiniz. Ama karşılıklı gol var ideal oranım, ideal tahminim. İsteyenler de 2.86'dan maç sonucu 0'ı değerlendirebilirler.
Bir sonraki maçımız Viking Strømsgodset karşılaşması var. Genelde bol gollü olan maçlar oldu iki takımın da. Özellikle de Viking'in, yani Viking attığı zaman durmuyor. Yerken de aynı şekilde yiyor. Strømsgodset'in maçları genelde 2-3 gollü bitiyor ama onlar da üste taşıyan takımlardan bir tanesi. Ben burada şöyle bir tercih yaptım değerlendirmek isterseniz. Biraz durgun geçeceğini düşünüyorum bu maçların geçtiğimiz maçlarına nazaran. Öyle çok gol olacağını düşünmüyorum. 3.5 altın 1.50 gibi bir oranı vardı. Değerlendirmek isterseniz ben karşılaşmaya 3.5 alt aldım. Viking'in biraz savunma ağırlıklı oynayacağını düşünüyorum. Özellikle de golü kim atarsa onun çok kapanacağını düşünüyorum. Bu karşılaşma özelinde bu şekilde değerlendirdim. Aklımdaki de yine bir beraberlik çıkabilir ya da tek golle Viking kazanabilir diye düşünüyorum. Bir sonraki maçımız Brann Tromsø karşılaşması. Tromsø ligde aslında ismi olan takımlardan bir tanesi. Bizim için çok iyi takımlardan bir tanesi. İddaa oynayanlar için. Gol atıp gol yemeyi seven takımlardan bir tanesi. Brann da son haftalarda öyle almaya başladı. Açılmaya başladı. Aynı Odds ve Haugesund gibi. Bu karşılaşma üzerinde de şöyle bir şey değerlendireceğim. Yine gollü bir maç, keyifli bir maç bekliyorum. Karşılıklı gol var olacağını düşünüyorum. Norveç Ligi'nde günün son maçı saat 21'de başlıyor. Karşılıklı gol varın 1.52 gibi güzel bir oranı vardı. Değerlendirmek isterseniz bu şekilde aldım. Norveç Ligi'nden bu kadardı maçlarımız. Dediğim gibi Rosenborg karşılaşmasına dokunmadım. Ona yine Telegram grubumuzdan yaparız. Dikkat ederseniz de genelde bu Norveç Ligi'nden çıkarttığım maçlarda bir sıkıntı oluyor, sürpriz oluyor. Geçtiğimiz haftada mesela Molde'ydi. Onu çıkartmıştık. Molde kaybetmişti 1-0. Hatta Telegram grubumuzdan da sıradaki golü ev sahibinden kazanmıştık. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Bu karşılaşma üzerinde karşı gol var dedim. Romanya Ligi'nde Süper Kupa karşılaşması var. Süper Kupa'ya gelince de şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Cluj ve Craiova karşılaşması var. Güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Tek oynatıyor iddaa. Keyifli bir maç olacaktır. Çekişmeli bir maç olacaktır. Çünkü deplasman takımı pes etmeyen takımlardan bir tanesi. Cluj'da biliyoruz zaten. Yani az çok tanıyorsunuzdur. İddaa severler özellikle de takip ediyorlarsa. Eskilerden de çok eskiden de yani bundan 6-7 sezon öncesinde de Galatasaray'ın gruplarında yer almaktaydı kendisi. Manchester, Cluj, Galatasaray ve Braga diye hatırlıyorum. Bu şekilde bir gruptan çıkmıştık bunları da yenerek. Bu maç üzerinde keyifli bir maç olacağını düşünüyorum. Sürpriz bahis olarak şunu değerlendirebilirsiniz. İlk golün deplasmanın atacağını. Ben ilk golü deplasmandan bekliyorum. Maçın karşılıklı gol var olacağını düşünüyorum. Uzatmaya gitme ihtimali yüksek ama karşılıklı gol varın 1.73 oranı var. Ben 1.73'ten karşılıklı gol varı değerlendireceğim bu maç üzerinde. Almak isterseniz böyle değerlendirdim. Dediğim gibi arkadaşlar 10 Temmuz Cumartesi gününün maç tahminleri bu şekildeydi. Yarınki videomuzda, yani bir sonraki videomuzda Euro 2020'nin final maçını değerlendireceğiz. İtalya-İngiltere karşılaşması var. Yine Norveç Ligi'nden maçlarımız var. Onları değerlendireceğiz. Ondan sonra zaten Şampiyonlar Ligi ön eleme maçları var. Yani hiç durmadan devam edeceğiz. Tempomuz yüksek. Ondan sonra zaten şurada 20 gün sonra falan da normal ana liglerimiz başlayacak. Ama biz bu arayı da çok iyi değerlendirdik. Yani ana liglerimiz başladığında 90 günlük o süreci %71 gibi bir başarı ortalamasıyla geçirdik. Genel başarı ortalamamız da zaten %80'lere dayanıyor. Çok da bir şey kaybetmedik. Hatta çok da şey kazandık. Her branşa girdik. Sporla olan, yani iddaa oynayabileceğimiz her branşa girdik. Her branşta da ağırlığımızı koyup kazandık. Bu şekilde de devam edeceğiz. Tabii burada sizin de desteğiniz önemli. Videolarımıza beğeni, yorum yaparsanız bizi mutlu edersiniz. Eleştirileriniz vardır, yorumlar kısmına bekleriz. Görüşlerinizi yorumlar kısmına bekleriz. Üzerine kanalımıza abone olursanız bizleri mutlu edersiniz. Bunların arasından size ben kendi ikilimi söyleyeyim değerlendirmek isterseniz. Ben genelde maç saatlerinde yapıyorum. Son işte kadrolarına göre ya da herhangi bir problem çıktı mı çıkmadı mı onlara göre yapıyorum ama sizler de takip ederseniz aklıma yatanları söyleyeyim size. Sandefjord maçının karşılıklı gol varı alınır. Brann Tromsø karşılaşmasının karşılıklı gol varını alabilirsiniz. Bu iki maçtan bir tanesini Cluj maçıyla da değiştirebilirsiniz. İsterseniz Cluj maçında tekten oynayabiliyorsunuz zaten. MBS kuralı yok. Onu da karşılıklı gol var olarak değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi bunların hepsine yine canlıdan gireceğiz. Alt liglerde yine canlıdan gireceğimiz maçlarımız var bugün gün içerisinde. Yani burada paylaşmadığım ama alt liglerde olup da canlıdan girebileceğimiz maçlarımız var. Gece uyumuyoruz. Gece şey var. Yine NBA'de de kazanıyoruz o final aşamasında. İlk maçımızı üst diyerek almıştık. İkinci maçımızda 2 orandan birinci periyotu Milwaukee'nin kazanacağını söyleyerek kazanmıştık. Copa Amerika'da Peru maçı var. Üçüncülük maçı, onu değerlendireceğiz. Bir sonraki gün Copa Amerika'da final maçımız var. Yine onu değerlendireceğiz. Bu şekilde gidiyoruz. Dediğim gibi maç tahminlerimiz bu şekildeydi. Sizleri seviyoruz. Desteklerinizi esirgemezseniz bizleri mutlu edersiniz. Allah'a emanet olun. Bol kazançlı bir günümüz olsun.